Merhaba arkadaşlar, NETAŞ hisse analizi için karşınızdayım. Haftalık grafiğe baktığımızda son yükselen impulsumuzun elli retracement seviyesine kadar bir düzeltme yaptığını görmekteyiz ve bu düzeltme bölgesinde çift dip oluşturduğunu görüyoruz. Bu bölgede bir çift dip oluşturduğunu görmekteyiz. Günlük grafiğe geçtiğimizde, şimdi günlük grafiğimizde destek bölgesi çalışmaya devam ederken aynı zamanda bu bölgede bir formasyon da kırdığını görüyoruz arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Şöyle bir takoz formasyonunu da çizmek istiyorum. Bu bölgede bir kırılım olmuş ve üzerinde fiyatlamaya devam ediyor. Şimdi diplere baktığımızda R S I'da da bakın bir uyumsuzluk mevcut. Burada fiyatın yukarı doğru hareketlenebileceğini, döneceğini, pardon çizemedim. Şöyle, evet. Diplerde, dipler alçalırken R S I'da yukarı yönlü bir hareketin başladığını, yani bir uyumsuzluk oluştuğunu görüyoruz. Şimdi e, hisse bu bölgede düzeltmesini tamamladıysa eğer, yani şu an öyle görünüyor. Bizim takip etmemiz gereken bölgeler nereler? Bunlara bakalım. Şimdi öncelikli olarak önümüzde bu bölge bizim için bir direnç bölgesi olacaktır. Daha önceden bakın burada bir direnç bölgesi. Daha sonrasında bu seviyede bir direnç bölgemiz yine mevcut, bizim tepe seviyemiz. Buralara rakamlarımızı da koyalım. Bu bölgenin üzerinde kapanış gelirse yükselişine devam edecektir arkadaşlar. otuz yedi seviyesi önemli. Üzerinde kapanış geldiği takdirde takip etmemiz gereken seviyemizde kırk dört yetmiş dört olarak karşımıza çıkıyor. Fakat şu an bu bölgede günlükte bakın biraz iğneler bırakmaya başlamış. dört saatlik grafiğe geçtiğimde Bir eğim de oluşmuş. O yüzden bu bölgede bir çift tepe yapacak olursa şu an bunu e, yapmaya çalışıyor gibi bir görüntü var. Yani şöyle bir çift tepe yapacaksa, yani üzerine çıkamayacaksa fiyatta bir düzeltme oluşabilir arkadaşlar. Yani şu impulsun düzeltmesini yapabilir. Yani nereye yapabilir? Şöyle bir Fibonacci baktığımızda eğer bu bölgeden aşağı doğru düşüş gelecekse arkadaşlar otuz sekiz nokta iki, elli, altmış bir nokta sekiz şeklinde bunları takip edebiliriz. Şu an fiyatta bir düzeltmeye gidebilirim ben. Eğimi, çift tepesi oluşmuş. Yani buradan biraz düzeltmeye gidebiliriz. Bu düzeltme seviyelerini takip ederek e, yönümüzü çizelim. Bir düzeltme sonrası tekrar fiyatın yukarı dönmesini beklemek yanlış olmaz. Yani şu şekilde eğer yükselişine devam etmeyecekse bakın otuz sekiz nokta iki, altmış bir nokta sekiz bizim için önemli seviyeler. Buraları görüp ondan sonra buralarda rakam koyacak olursak otuz on dört, yani görebileceği düzeltme seviyelerinin buralar olduğunu düşünüyorum ben. Eğer buradan aşağıya bir sarkma olursa. Buralardan tekrar yukarı yönlü hareketine devam edebilir arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareketine devam edebilmesi için özellikle otuz yedi üstünde kapanışlar geldiği takdirde bizim en yüksek seviyemiz olan kırk dört yetmiş dörde kadar bir yükselişin geleceğini düşünüyorum. Uzun vadede düşünecek olursak buraya da bir hareket okumuzu koyalım arkadaşlar. Şöyle yol haritamız olarak takip ederiz. Uzun vadede düşünecek olursak eğer kırk dört yetmiş dörtte uzun vadede kırılır ise o zaman daha yukarıdaki hedeflerimize de bakalım. Şu bölgeden aldığımda impulsu elli beş sıfır beş noktasına kadar bir yükseliş gelebilir. Daha büyük zaman diliminde baktığımızda bakın şöyle çizdiğimde altmış on beş daha ileri vade hedef olarak gözüküyor. Tabii bu uzun vade oluyor. Şimdilik bizim takip etmemiz gereken otuz yedi ve kırk dört yetmiş dört seviyeler arkadaşlar. Tabii küçük bir düzeltme dediğim gibi yapabilir. Ondan sonra yoluna devam edebilir. Özellikle yirmi yedi altmış sekiz seviyesine kadar bir düşüş gelmesi söz konusu olabilir. Analiz sonu çizgimizi de atalım. Sonra takip ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.